Atom muazzam bir güce sahipti. Bu güç insanlık için hem umut hem de korku kaynağı oldu. yirminci yüzyılda bilim insanları bu gücün kilidini açarak yeni bir çağın vaadini verdiler. Atomun sırlarını çözmek bilim dünyasında büyük bir devrim yarattı. Nükleer enerji bir umut ışığı olarak ortaya çıktı. Enerji üretiminde devrim yaratacak bir potansiyele sahipti. Fosil yakıtlara temiz ve güçlü bir alternatif sundu. Çevre kirliliğini azaltma ve enerji bağımsızlığı sağlama vaadiyle dikkat çekti. Atomun enerjisinden yararlanan enerji santralleri dünyanın dört bir yanına yayılmaya başladı. Bu santraller enerji ihtiyacını karşılamak için hızla inşa edildi. Ancak bu vaat gizli bir bedelle geldi. Nükleer enerjinin tehlikeleri zamanla daha belirgin hale geldi. Böylesine cezbedici olan bu güç, aynı zamanda eşi benzeri görülmemiş bir yıkım potansiyeli de taşıyordu. Nükleer kazalar bu tehlikeleri gözler önüne serdi. Atomun parçalanması çığır açıcı olmakla birlikte iki ucu keskin bir bıçaktı. Hem enerji üretiminde devrim yarattı hem de büyük riskler barındırdı. Hem ilerleme hem de felaket potansiyelini barındırıyordu. Nükleer kazalar bu potansiyelin karanlık yüzünü ortaya çıkardı. Bu ikilik bir dizi nükleer kazada trajik bir şekilde ortaya çıktı. Çernobil ve Fukushima gibi felaketler nükleer enerjinin risklerini gözler önüne serdi. Bu olaylar dünyayı sarstı ve nükleer enerjinin geleceğine uzun bir gölge düşürdü. İnsanlık bu güçlü enerjiyi nasıl güvenli bir şekilde kullanabileceğini sorgulamaya başladı. Çernobil adı nükleer felaketle eş anlamlı hale geldi. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıda Ukrayna'daki Çernobil nükleer santralinin dördüncü reaktöründe yıkıcı bir erime meydana geldi. Kusurlu bir reaktör tasarımı ve operatör hatası bir dizi patlamaya yol açtı. İçeriği artık açığa çıkan reaktör çekirdeği atmosfere radyoaktif madde yaydı. Patlama ve ardından çıkan yangın radyoaktif madde bulutunun açığa çıkmasına neden oldu. Bu bulut hakim rüzgarların etkisiyle Avrupa'ya yayıldı. Santralin hemen yakın çevresi ıssız bir araziye dönüştü. Felaket yakındaki Pripyat şehrinin boşaltılmasına neden oldu ve bu da serbest kalan yıkıcı gücün ürkütücü bir kanıtı oldu. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kendi nükleer tehlikesini yaşadı. Pensilvanya'daki Three Mile Island nükleer üretim istasyonunda kısmi bir erime meydana geldi. Mekanik arızaların ve insan hatasının birleşimi reaktör çekirdeğinde soğutma sıvısı kaybına yol açtı. Bu az miktarda radyoaktif gazın çevreye salınmasına neden oldu. Salınım nispeten küçük olmasına rağmen Three Mile Island'daki olay Amerikan kamuoyunda şok dalgaları yarattı. Teknolojik olarak gelişmiş bir ülkede bile nükleer enerjinin potansiyel tehlikelerine dikkat çekti.
Kaza, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki nükleer santrallerin düzenleme ve güvenlik protokollerinde önemli değişikliklere yol açtı. yirmi birinci yüzyıl, doğanın nükleer felaketi serbest bırakma gücünün acımasız bir hatırlatıcısını da beraberinde getirdi. on bir Mart iki bin on bir'de Japonya açıklarında büyük bir deprem meydana geldi. Ortaya çıkan tsunami, akıl almaz bir kuvvete sahip su duvarı Fukushima Daiichi nükleer santralini vurdu. Dalgalar santralin soğutma sistemlerini çökertti ve reaktörlerin üçünde erimelere yol açtı. Fukushima felaketi çevreye önemli miktarda radyoaktif madde saldı. Kaza, santralin etrafındaki geniş bir alanın boşaltılmasına neden oldu. Ayrıca özellikle doğal afetlere karşı savunmasızlıkları olmak üzere nükleer santrallerin güvenliği hakkında ciddi soruları gündeme getirdi. Beşinci bölüm, Görünmeyen Yaralar, Çevresel ve sağlık üzerindeki sonuçlar. Nükleer kazaların sonuçları olayın hemen sonrasının çok ötesine uzanır. Bu tür felaketler sadece anında meydana gelen yıkımla sınırlı kalmaz, aynı zamanda uzun vadeli etkileriyle de dikkat çeker. Radyoaktif kirlilik çevrede on yıllar, hatta yüzyıllar boyunca kalabilir. Bu kirlilik doğrudan ve dolaylı olarak birçok canlıyı etkiler. Bu durum hem insan sağlığı hem de ekosistem için uzun vadeli riskler oluşturur. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler bu görünmez tehlikeden etkilenir. Radyasyona maruz kalmak, kanser, doğum kusurları ve genetik mutasyonlar dahil olmak üzere bir dizi sağlık sorununa yol açabilir. Bu sağlık sorunları nesiller boyu sürebilir ve toplumları derinden etkileyebilir. Nükleer kazaların çevresel etkisi de aynı derecede yıkıcıdır. Doğal yaşam alanları tahrip olur ve ekosistemler geri dönülmez şekilde zarar görür. Radyoaktif kirlilik su kaynaklarını, toprağı ve havayı kirletebilir. Bu kirlilik tarım ve su kaynaklarını da etkileyerek gıda güvenliğini tehdit eder. Bu kirlilik ekosistemleri bozarak bitki ve hayvan popülasyonlarının azalmasına ve hatta yok olmasına yol açabilir. Doğal denge bozulur ve biyolojik çeşitlilik azalır. Radyasyonun uzun vadeli etkileri çevrede nesiller boyu sürebilir ve bu da nükleer felaketlerin kalıcı etkisinin acı bir hatırlatıcısıdır. Bu etkiler insanlık için sürekli bir uyarı niteliğindedir. Altıncı bölüm, Güvenlik arayışı, düzenleme ve risk yönetimi. Nükleer enerji ile ilişkili doğal riskler, sıkı güvenlik protokollerini ve titiz düzenlemeleri zorunlu kılar. Nükleer santraller, titiz tasarım, inşaat ve işletme gerektiren karmaşık sistemlerdir. Geçmiş kazaların da gösterdiği gibi insan hatası yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle operatörler için güçlü eğitim programları ve güçlü bir güvenlik kültürü son derece önemlidir.
Nükleer güvenliğin sağlanmasında uluslararası işbirliği hayati bir rol oynar. En iyi uygulamaların paylaşımı, teknolojik gelişmeler ve acil durum müdahale stratejileri, kaza riskini en aza indirmek için olmazsa olmazdır. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı I A E A, güvenlik standartlarını belirler ve nükleer santralleri işleten ülkelere rehberlik sağlar. Yedinci bölüm, Daha parlak bir ufuk, yenilenebilir enerji alternatifleri. Nükleer kazaların ardından alternatif enerji kaynakları arayışı yeni bir aciliyet kazandı. Çernobil ve Fukushima gibi trajediler, nükleer enerjinin risklerini gözler önüne serdi ve daha güvenli enerji çözümlerine olan ihtiyacı artırdı. Güneş, rüzgar, hidro ve jeotermal gibi yenilenebilir enerji kaynakları, nükleer enerjiye daha temiz ve doğal olarak daha güvenli bir alternatif sunmaktadır. Bu kaynaklar, doğanın gücünü kullanarak enerji üretir ve çevreye zarar vermez. Bu yenilenebilir kaynaklar, zararlı sera gazları veya uzun ömürlü radyoaktif atık üretmeden doğanın gücünden yararlanır. Güneş panelleri, rüzgar türbinleri ve hidroelektrik barajlar, çevre dostu enerji üretiminde önemli rol oynar. Yenilenebilir enerji teknolojilerindeki gelişmeler, onları giderek daha verimli ve uygun maliyetli hale getirdi. Bu teknolojiler, enerji üretiminde devrim yaratıyor ve fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltıyor. Hükümetler ve özel sektör, yenilenebilir enerji altyapısının geliştirilmesine ve yaygınlaştırılmasına büyük yatırımlar yapıyor. Bu yatırımlar, sürdürülebilir enerji çözümlerinin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlıyor. Sürdürülebilir bir enerji geleceğine doğru bu küresel değişim, nükleer enerjiyle ilişkili risklere daha az bağımlı bir dünya için umut vaat ediyor. Yenilenebilir enerji, geleceğin enerji ihtiyacını karşılamak için en güvenli ve en temiz yol olarak öne çıkıyor. Sekizinci bölüm, Çıkarılan dersler, gelecekteki felaketleri önlemek. Nükleer kazaların mirası, ihtiyatlılığın ve sürekli iyileştirmenin öneminin acı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Çernobil'den Fukushima'ya kadar her kaza, nükleer güvenlik ve risk yönetimi konusunda değerli dersler sağlamıştır. Bu dersler, reaktör tasarımında, güvenlik protokollerinde ve acil durum müdahale yeteneklerinde iyileştirmelere yol açmıştır. Şeffaflık ve açık iletişim, nükleer sektöre olan kamu güvenini korumak için olmazsa olmazdır. Hükümetler ve nükleer santraller, güvenlik sorunları, kazalar ve radyoaktif atıkların uzun vadeli yönetimi hakkında bilgi paylaşımında açık olmalıdır. Kamuoyu katılımı ve eğitimi, nükleer enerjinin geleceği hakkında bilinçli karar vermeyi teşvik etmek için çok önemlidir.
Dokuzuncu bölüm Nükleer enerjinin belirsiz geleceği. Nükleer enerjinin geleceği pamuk ipliğine bağlı. Taraftarları iklim değişikliğiyle mücadelede yardımcı olabilecek düşük karbonlu bir enerji kaynağı sunduğunu savunuyor. Daha yeni reaktör tasarımlarını daha güvenli ve daha verimli hale getiren teknolojik gelişmelere dikkat çekiyorlar. Ancak muhalifler, kaza riskleri, nükleer silahların yayılması ve radyoaktif atıkların uzun vadeli depolanması konusundaki endişelerini dile getiriyorlar. Nükleer enerjinin takip edilip edilmeyeceği kararı karmaşık bir karardır. Potansiyel faydaların doğal risklere karşı dikkatlice tartılmasını gerektirir. Sonuç olarak nükleer enerjinin geleceği, teknolojik gelişmelere, toplumsal kabule, ekonomik kaygılara ve sürdürülebilir bir enerji geleceğine küresel geçişe bağlı olacaktır.